Biz AK Parti olarak on üç yıldır Türkiye'nin siyasi sorumluluğunu taşıyoruz arkadaşlar. Türkiye'yi on üç yıldır bizim siyasi misyonumuzla Türkiye'nin sorumluluğunu taşıma arasında neredeyse bir kader ilişkisi oluştu. Bu dirayetle yönettik. Türkiye'ye çok büyük kazanımlar elde etmesi için gecemizi gündüzümüze kattık. Ee, kurucu Genel Başkanımız, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde, şimdiki Genel Başkanımız, Başbakanımızın liderliğinde bu kazanımların sürmesi için Türkiye'nin eskiden olduğu gibi statükonun o karanlık dehlizlerine dönmemesi için, yeniden hasta adam muamelesi görmemesi için, eksik demokrasi, yaralı ekonomi gibi tablolarla karşı karşıya kalmaması için büyük bir sorumluluk içerisinde hareket ediyoruz. Bugün de bu geçiş döneminde Türkiye için alınması gereken kararlar kimileri tarafından riskli ifade edilse de biz hükümette olduğumuz son güne kadar, şu geçiş dönemi itibariyle söylüyorum, her türlü sorumluluğumuzu Genel Başkanımızın, Başbakanımızın önderliğinde yerine getiriyoruz.